Öyle bir alim olmuş ki meleklere ders anlatacak kadar bilgili. Yeryüzünde diyor Resulullah Aleyhisselam, yeryüzünde alnını secdeye koymadığı bir karış yer kalmadı, biliyor musunuz? Bugün iblis bizi kandıran, yoldan çıkarmaya çalışan, insanlığa ve ümmeti Muhammed'e düşman olan bu melun şeytan bir dönem bu yeryüzünde yaşayıp bir karış bile yer bırakmadı, secde etmedi. Nerede şimdi? Lanetlenmiş, kovulmuş bir melun oldu. O kadar akıllı ki işi çok iyi biliyor. O kızları soyamayacağını biliyor. Sen diyor eşarp hizmet yap, eşarp hizmeti yap diye geçiyor videonun karşısına, eşarp modeli sunuyor, makyaj videosu sunuyor. Dans ediyor, kıyafet defilesi yapıyor. Disko müzikle, pop müzikle video çekiyor. Sonra ben bunu anlatınca hoca sen de bunları mı izliyorsun diyor herif bana.